Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk öncelikle selamun aleyküm. Tekrar. Bir saniye arkadaşlar. Akşam olmasın bir de zombileri
Yaşa Allah.
Şimdi zombileri uğraşmayacağım. Neyse kendi videomuza geçelim. Bugün sizlere Space GAME KING SPİDER-MAN mod V1'i tanıtacağım arkadaşlar. En son ben böyle oynamışım, bilmiyorum. Nasıl oynadıysam artık böyle. Video çekiyordum büyük ihtimal. Arkadaşlar part 4'ü çekiyorum. Yani kendi modumu yaptım part 4. Bugün sizlere modumu göstereceğim dediğim gibi. Her şeyi düzeltirim hatta böyle görmeniz kolay olmaz yani. Yine yaparız yani böyle. Dur, video. Video nerede? Ha, video burada. Lan sus lan inek. Size şu an ses gelmeyebilir. Çünkü ben kulaklık takıyorum. Yani arkadaşlar deri kısmında böyle gözüküyor. Envanterde böyle gözüküyor bakın. Şu envanter hali. Lan git. Yani şu envanter hali. Bu da deri hali arkadaşlar. Kullanacağız bunu. İlk önce envanter halini. Bunu
O da cartan. Ha, Roma bilirdi.
Alamadım, dur. Direkt şuradan alacağım. Nasıl alacağınızı sorarsanız da
Allah
buradan arama kısmına girip en aşağı. Hatta bu man bakın Spider-Man yazarsanız gelir. Ama ben direkt alacağım, bakın şuradan. Da alalım şöyle. Yok, dur, bunu aldık. Kafalarını aldık. Hayır, almadık. Bunu da buraya koyduk mu? Aynen, şimdi bunları kırabiliriz. Hatta şöyle bir tanesini koyalım buraya. Bu araya da bir tane şeyden koyup
Başa
Cəbası koyunda.
Hay ağzına ya.
Səlam uğray.
Ayakkabı gitti neyse.
Ay saqqal, sən nə var?
Bunu buraya koyalım.
Vicdansın.
Ne?
Sən nə varsan be?
Tane kaldı.
Ne gecələrin uğraşar, ne oğlun uğraşar.
Pantolon yokmuş burada. Şimdi bu mod güncellenecektir arkadaşlar.
Ne gecələrin balaları.
Karar verin. Bu modumu güncelleyeyim.
Ömrünüzü söylüyorum.
Eşya modunu mu? Geçenlerde bir tane eşya modu çekmiştim.
Ömrünüzü söylüyorum.
Bildiğiniz gibi.
Ama kim ki olar.
Burada ayakkabısı yok değil mi?
Ama o sənin dostun sağ olsun.
Ayakkabısı.
Dostun. Bir daha çağırım gəlsin. Özü əli dolu. Bax bir dəqiqə.
And olsun Allah'a nə için ne var yetkiler
Tamam, buradan giyelim.
Yox,
Biri
Eşek.
sen İlhamı xalası olsan, gezerse ne ürəkli ben buradayım.
Durun şöyle.
Eşek, bax bir dəqiqə zəng edeyim. Bax bir dəqiqə. Bax Gör nə deyirəm.
İlhamı olan deyirəm.
Bax bir dəqiqə zəng edeyim.
İstemiyorum.
Gəlsin, bax bir dəqiqə.
Durun.
Allah'ım.
İşte böyle gözüküyor.
Gör sən nə qulluq eləyəcəm. Bax əli dolu gələcək.
Yok, sağ ol.
Allah haqqı.
Bizə nə olub ya?
Çıkartalım.
Öz sor. Bax bir dəqiqə sən
Evet, sağ ol. Ya, ola, ya, ya.
gəlsin. Yemək içmək gəlsin. Usul bəzənsin, Avratla bəzənsin.
Özümüzdən olur şey. Yok, özümüzdən olur şey.
Burada.
Sağ Sağ olsun.
Məsələn sən. Vallahi. Bax bir dəqiqə.
Lazım olan yerde
Bunu bir dəqiqə ayırdan avratla bəzəyir.
ya buna vermişdir.
Buradan.
Lazım olan yerde o adamı sahipsə həmin adam. O adamı dünyaya yakası var yanında. Nə işə yanında?
Elə durmaz.
Tamam, şimdi buraya geliyoruz.
Allah senden sağ olasın. Allah həmişə var.
Ya kardeşim at şunları, istemiyorum.
Ha, ev var <laughs>
Şuralara bir yere atalım.
Hə.
Şu sən şəxsən məsələsi Çağırır.
Sən zəng edin.
Yox.
Bir dəqiqə zəng edin gəlsin.
Çağırır.
Maşına oturub gələcək. Allah. Deyəcəm dur, al, gəl.
Çağırır.
İkinci söhbət yox.
Nə usulda qalmaq istəyirsən?
Ya düzelt şu havayı
Küsü.
Yox, yox.
amına.
Elə hər şey araqla ölçülmür ki.
Mən nə deyirəm?
Vəssalam.
Yemişik, içmişik, qəşəng.
Mən nə deyirəm?
Yeyib içmisən də.
Mən
Neynirəm, hə Ariz
Hava durumu
yox.
gəldi, birin dava aldı.
açık.
Mən nə deyirəm?
Ya, lazımdır.
Hə iç qal usulda.
Mən nə deyirəm?
Lazımdır.
Neyse buradan bu şunu kullan diyelim.
Lazımdır, lazım.
Mən nə deyirəm bacım?
Yaxşı da orada yemişik də, içmişik də. Allah köməyiniz olsun.
Nə işsən?
Estağfurullah.
Basırlar. Mən özüm çəkilişlər çox getmişəm rayonlara da. Məsələn, Bu adam narahat olanda hamı o dəqiqə bilirsən ki, bu güncəl bu kənddə ad çıxardır.
Ayakkabı. Tamam. Şimdi. Bütün seti bizim üstümüzde. Şimdi şunları atalım be.
İbrahim dur otur divanda. Dur. Ay İbrahim.
Tamam kalkıyorum, durun. Bu da son. Tamam bunları attık değil mi? Şimdi biz şuradan hemen bir yaratıcılıktan çıkayım. Size ne özellikler verdiğini hemen göstereyim. İlk önce şunu kuşanalım. Bakın bunu kuşandığımızda görünmez oluyorsunuz. O yüzden bunu kuşanmayacağım. Bunu çıkartacağım kafamdan. Bayağı özellik veriyor. Bunu sonda göstereceğim. Bunu kuşandığımızda bayağı bir canımız oluyor ve ne veriyor? Ne verdi? Kuvvet. Lan kendi yaptığım modu kendim bilmiyorum ya. Kuvvet ne arkadaşlar biliyor musunuz? Aha da kuvvet bu. Canınız böyle kaç tane oluyor lan sayamam bir de. Neyse bayağı bir can veriyor yani. Sonra bunu giyelim ardından. Zıplama veriyor bu. %90 kadar zıplıyorsunuz yani. Uy.
İbrahim.
Öleceğim mi?
Ay İbrahim.
Uy.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi akıllılık ettim.
Sağ ol.
Bunu giymeseydim şu anda ölmüştüm mesela.
Hı.
Şunu da giyelim. Ha, bu ne verdi? Bakın bayağı bir özelliğimiz oldu. Şu an kuvvet. Suda nefes almak. Kötü kehanet. Bakın suda nefes alabiliyorum.
Şimdi size nasıl kanıtlayabilirim suda nefes aldığımı? İlk öncelikle buradan yaratıcılığa geçerek kanıtlayabilirim. Yaratıcılığa geçerek nasıl kanıtlayacaksın diyen agalarım bir bekleyin. Hemen şöyle inelim şuraya. Uy, öldük lan. Neyse, böyle ölümsüzlük veriyor işte. Zaten yaratıcılıkta ölmek mümkün değil de. Bir tane zıplarsam uçacağım zaten. Oğlum. Yukarı doğru bakıp zıpladık. Birazcık öne gittik.
Aha.
Bakın gördünüz mü?
Sırf kocaman gibi.
Suda nefes alma veriyor yani. Sonra kötü kehanet veriyor. Kehanet yani kötülerle dost olabiliyorsunuz ya. Yani bu da böyle bir özellik. Şimdi hemen yaratıcılıktan çıkayım. Bakın kaç tane kalp veriyor bilmiyorum ama bayağı bir veriyor. Anlanı. Oo, bayağı gidiyor. Çok kötü zıplıyor var ya. Bununla ama yüksek yerlere uçabilirsiniz. Bu da Spider-Man'in bir özelliği olarak tanınmış bir şey olduğu için bunu koydum. Ama biraz riskli bu. Bakın böyle sağ sol yapabiliyorsunuz. Neyse. Dostlarım, bunu da takayım da sizin içiniz rahat olsun hemen. Bunu takarsan zaten görünmez oluyor. Görünmez olduğunda denemez yani. Hepsini giyerseniz görünmez
Ha.
Milyon dolar.
Ha.
olmamış bulunmakta.
Peki.
Evet. Olursunuz. Evet. Hayır lan. Zıpla zıpla. Uy, bayağı bir can.
Görsən bir telefonla oynamayacaqdın da, hə?
Haçan durub yeriyirsən? Hə?
Dostlarım bir dakika. Evet arkadaşlar,
Ha?
eğer bu videoya bir like gelirse, bakın acayip az istiyorum.
Evet.
Bir like gelirse bunu güncelleyeceğim.
Öyle.
Hızlı can doldurma ve yere düşerken hasar almama özelliği eklemeye çalışacağım.
Ha?
Ve bu ne zaman olur bilmem. Ama şu anda bu videoya bir like gelirse,
Al bana oxudum, başım getdi.
bu videoya bir like gelirse <coughs> Boralo tişört modu, Boralo tişört,
Eh.
İyi de böyle.
bildiğiniz Boralo tişörtünün modunu yapacağım arkadaşlar. Eğer Boralo tişört modunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda süreli açılmaya takıldım. Neyse, kanala abone olun, like atın. Bir like gelirse Boralo tişört modu da gelir. Eğer iki like atarsanız iki modu birden paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bay bay. Ana. Bunu yapmayı unutmuşum.
Vəziyyət belə dəyişir.
Kurulumunu yapmayı hemen gösteriyorum kurulumda.
Yox. Mən elə bil ki, bu vəziyyət elə bil görə olub.
Kurulumu ile her zamanki gibi çok kolay.
Müharibə başlayanda müharibə başlayan kimi mən Ukraynadaydım, SSR
Kurulumu açıklama veya yorumlar kısmına bir tane site linki bırakacağım arkadaşlar.
Ümumiyyətcə orada bu müharibə başlayandan sonra mən çox adamı elə bir sərhədə aparmışam da.
O siteye giriyorsunuz. O benim sitem. Bir dakika, Chrome neredeydi? Chrome.
Elə bil ki, Kiyev şəhərindən sərhədlərə aparmışam, Polşanın sərhədinə.
Aa, Chrome şurada. Chrome'a, evet.
Ondan sonra Moldovanın sərhədinə.
Benim siteme geliyorsunuz. Şöyle göstereyim siteyi.
Onlardan biri Şəmkirdir, yadıma gəlir ki, Şəmkirdən bir ailə idi.
Hemen
Onları da aparmışam Moldovaya. Moldovadan götürmüşüm amma через Polşa, elə bir Moldovaya biz girdik Rumuniyaya, Rumıniyadan biz girdik
bağlantıyı kopyaladım, yapıştırdım. Bu değil ya, bu değil. Bu dosyaya bir dakika.
Macaristana, Macaristandan biz başqa falan sürmüşəm.
Sitenin bağlantısı URL'si şurada. Evet, düzelttim. Sitenin bağlantısını kopyalamamışım. Direkt dosyanın bağlantısını kopyalamışım.
Onu da mən deyərdim. Niyə görə mən onu elədim?
Ama size sitenin bağlantısı lazım olduğu için sitenin bağlantısını kopyaladım.
Çünki mən Avropada olanda mən burada elə bil ki, mən elə bir insanam ki, marketinq tərəfindən hər bir insana öz ünsiyyəti qurmağı bacaran Ya bu da bir sən avantajı.
Arkadaşlar bağlantıyı ben buraya yapıştırıyorum. Yorumlar kısmında bağlantı var. Bağlantıya tıklıyorsunuz yorumlar veya açıklama kısmında.
Ondan sonra mən qayıdandan Avropadan Azərbaycana mən gördüm ki, yəni o həmin müharibədə gördüyüm kadrlardan sonra mənə elə bil ki, içimdən depressiya yarandı.
Yoksa da bağlantı yoksa da arkadaşlar direkt buradan biliyor musunuz ne yazacaksınız? Oyun modları nokta, bir dakika.
Burada gələndən sonra cəld eləmişəm, əlbəttə ki, cəld eləyirdim ki, hardasa
Bunu
Yer tapıb kirayədə qalırdım. Ondan sonra işsiz qalandan sonra kirayənin pulunu verə bilmirdim.
Bakın. Burada.
Ona görə də qərara gəldim ki, yəni pulu verməyəndən sonra, evin pulunu verməyəndən sonra getdim orada küçədə qaldım.
Oyun modları nokta oyun modları nokta my nokta canva nokta site yazarsanız zaten siteye gönderir sizi.
Düzdür, çox çətindir, amma yenə də belə bir həyatı görməyənlər insan yaxşı həyatı başa düşə bilməz.
Hatta URL'yi kaldırayım şöyle.
Yəni məncə.
Çünki orada elə bir yer hamı orada yatmalı ki, bu həyatı başa düşmür. Xeyr, səhv edirsən. Elə gözəl sən biz başa düşürük ki.
Çox sağ olun. Mən bilirəm, yəni görürəm ki, yaxşı insanlar.
Ona demək, elə şey olar.
Site yazarsanız
Çox gözəl başa düşürük və çox da üzülürük.
bu şekilde bulunamadım diyor.
Hamı sənin üçün çox üzülür. Gördün? Social mediada nələr yazır.
Neyse. Ben linki koyacağım.
Bəli, bəli, bəli. Mən özüm
Nə qədər insanlar sənə sahib çıxır.
Yorumlar kısmında zaten tıklanabilir link olacak.
Hətta qızın biri sənə vurulmuşdu. Ay nə qədər gözəl gözlərin var. Ay nə bilim, o da baxmışdı.
Linke gideceksiniz arkadaşlar.
Nə oldu sonra o qız?
Linke gittikten sonra şöyle bir ekran gelecek.
Hə, həminki qız idi o.
Belə insanlar var.
Şimdi indirmeye başlıyoruz. Altında da şimdi başla, şimdi başla yazıyor.
Təbii danışığın əslində çətinliyi Yəni başlayır məsəl üçün içki içir də, alkol içir, nə bilim, o özsüzlüyü ondan bir müddət.
Tek yapmanız gereken şimdi başla düğmesine basacaksınız ve size mediafire.com'a gönderecek.
Sonra ayılır ki, artıq pulsuz, hətta içən məclisdə, pillədən aşağı düşə-düşə orada da özünə bir ənənə tapır, orada da bir şəxsiyyət olur.
Buradan GAME King SPİDER-MAN mod yazıyor. Ona basacaksınız bir kere. Şurada çıkacak zaten.
Belə də təbii ki, bu insan sözümüz olmasın deyə orada
Ona bir kere bastığınızda dosya yükleniyor arkadaşlar.
İndi harda qalır Deniz?
Dosya mikropsuzdur, benim modumdur.
İndi mən o yerləşmişəm.
Dediğim gibi Boralo Tişört modunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın.
Mənim bir dostum var, Tərlan. İkinci adam var. O oğlanı getirəcəm. Təmiz belə.